Sosyal Lig Analiz'e hoş geldiniz. yirmi ikinci hafta oyuncu tavsiyeleri için Ali ile birlikte yine karşınızdayız. Bu yayınımızda karşılaşmaları teker teker değerlendirip oyuncu tavsiyelerinde bulunacağız. Programın sıkışık hafta olduğu haftada oyuncu bazlı yayın yapacağımızı bildirmek istiyorum. Sosyal Lig'e dönecek olursak yirmi birinci haftada yüz on yedi puan alarak ilk yarıyı genel sıralamada yüz on beşinci sırada bitirdim. İlk dönemi ekip olarak güzel bir çalışmayla, güzel bir motivasyonla ekip arkadaşlarıyla birlikte iyi bir yerde bitirdiğimizi düşünüyorum Ali'cim. Sen ilk dönemle ilgili neler söylemek istersin?
Evet, söylediğim gibi ilk yarıyı dediğiniz gibi Sosyal Lig analiz ekibi olarak bence iyi bir yerde bitirdik. Yani şöyle ekip olarak iyi bir yerde. Yani kişisel olarak baktığımız zaman böyle zirveye yakın yüzlerde olan e, üç kişi var. Mesela iki yüzlerde olan arkadaşımız var. dört yüzlerde olan iki kişiyiz. E, mesela baktığım hep böyle ödül barajı içerisinde bitirdik şu anda. E, bence gayet başarılıyız. Hedefimiz zirveyi ele geçirmek. Ekip olarak, yani bireysel olarak da geçirmek hem de ekip olarak da e, genelde ilk yüz içerisinde yer almaya çalışıyoruz. Bu anlamda ekibimdeki herkesi e, Selim, Bahadır, Bahadırlar diyeyim daha doğrusu. Soner Hocam, e, Yasin, Seyit, e, başta da sen olmak üzere şu anda en önde olan sensin. E, herkesi gönülden kutluyorum. İnşallah ikinci yarıda e, hep beraber daha iyi yerlerde oluruz diye umut ediyorum.
Teşekkür ederim Ali'cim değerlendirmen için. Haftanın bay takımı Konyaspor olduğunu hatırlattıktan sonra hemen ilk karşılaşmış, karşılaşmamız olan Malatya ile Karagümrük karşılaşmasına geçelim. Ali'cim iki takımda da baktığım zaman cezalı oyuncu bulunmuyor. Malatya'da Tete ve Şabek cezalı. Saha, zem-, saha zemini de düşündüğümüz zaman nasıl bir karşılaşma bekliyor bizleri?
Evet, saha zemini gerçekten Galatasaray maçında çok kötüydü. Yani Galatasaray o karşılaşmada patates tarlasından altın çıkardı. Ee, gerçekten e, bu, bu, bu saha, saha zeminleri artık yani e, futbolun e, her türlü güzelliğini alıp götürüyor. İyi futbol olacaksa da sahanın zeminiyle o, o da ortadan kalkıyor. Bu ya futbolcular e, sonuçta bunlar profesyonel futbolcu. Mahalle maçı yapmıyorlar orada. Yani bu kadar üst düzeydeki birlikteki takımın sahasının böyle olmaması gerekiyor. Eğer yine aynı şekilde bir sahayla karşılaşırsa gerçekten yine e, sıkıcı, tatsız, tuzsuz bir karşılaşma seyredebiliriz diye düşünüyorum. Eğer e, zemin bakımı yapılmış, düzenlenmişse açıkçası bu karşılaşmada karşılıklı gol bekliyorum o zaman. E, çünkü Malatyaspor iç sahada kendi sahasındaki maçlarda genellikle mut golle buluşan bir takım. Karagümrük de e, yani etkili silahlar olan, etkili hücum silahları olan bir takım. E, Malatyaspor'un bazı maddi sıkıntıları var. E, e, teknik direktörleri de bahsediyor. E, e, bu durum çözülmezse eğer, bu hafta içinde çözüleceğini düşünüyorlardı. Bu durum çözülmezse eğer Malatyaspor adına sıkıntılı geçecek bir süreç olabilir bu hafta. E, bu karşılaşma da öyle olabilir. Çözülürse benim favorim açıkçası Malatyaspor kazan kaybetmez diye düşünüyorum bu şekilde.
Karşılıklı gol olur. E, Malatya'dan kim alınır? Karim Hafez gol olsa bile Karim Hafez ileride oynayan, yani bek oyuncusu ama ileri uçtu. Yani sol sol kanatta oynuyor. Bu anlamda e, olumlu bir şey. E, Hafez alınabilir. Bu, e, Hafez gibi ayrıca e, Zeki Yavru da aynı şekilde oynayan bir oyuncu. Bazen o da sağ önde oynuyor. Yani karşılaşmanın kadrosunu göreceğimiz için kim nerede oynuyor bakarak bunu alabiliriz. Ama bunun yanı sıra Adem Büyük, Malatyaspor'un en önemli silahı. E, ter, Malatya'dan tercihlerim bu şekilde. Karagümrük'ten de e, etkili hücum silahlarından Borini, Endao. Hangisi daha baskın diye sorarsan ben deplasmanlarda Endao tarafındayım. İç sahada olsa Borini'ye daha yakın olabilirdim. Deplasman maçlarında Endao tarafındayım. Çünkü hızlı hücuma çıkan süratli bir oyuncu. Karagümrük'ten Endao karşılıklı gol olur. Ee, yani Malatya kaybetmeyebilir diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim Ali'cim. Sıradaki karşılaşmamız ise haftaya fark atacak bir karşılaşma. Gaziantep Galatasaray karşılaşması. Gaziantep evinde çok güçlü bir takım. Son on yedi maçında yenilmedi Ali'cim. Galatasaray da deplasmanda ya kazanıyor ya kaybediyor. Nasıl bir karşılaşma bekliyorsun Ali'cim? Hangi taraf kazanacak? Hangi taraf kaybedecek? Öyle bir ihtimalimiz var mı?
Gaziantepspor'dan Mirallas'ın sakatlığı önemli. Muhammed'in cezalı olması e, yine önemli oyuncu bu da. Galatasaray adına Feghouli sakat ama orayı Babel'le doldurur. Yani oraya Emre Kırsa Galatasaray yani kadro anlamında, kalite anlamında birbirinin yerini doldurabilecek oyunculara sahip. Onyekuru geldi. Durumunu bilmiyoruz. Oynar mı oynamaz mı ama e, bir şekilde Galatasaray doldurur. Ama Gaziantep'te Mirallas eksikliği hissedilir. Muhammed eksikliği hissedilir. Ben bu anlamda Galatasaray'ı galibiyete daha yakın görüyorum Aydıncığım burada. Yani Galatasaray e, zor bir hafta açıkçası. Özellikle e, kaleci anlamında zor bir hafta. Defans anlamında zor bir hafta. Bu haftada ben Muslera tercihini yapmadan geçemeyeceğim yine de. Muslera önemli bir tercih. E, önemli bir kaleci. Galatasaray'ı e, her şekilde kurtaran bir kaleci Muslera. Galatasaray kalesinde iki üç tane pozisyon verir. Onları da Muslera kurtarır. E, sonra Donk e, Galatasaray adına önemli bir oyuncu. Niye? E, Fatih Terim sıkıştığı zaman Donk'u bir hücum oyuncusu gibi kullanabiliyor. Forvet'e gidiyor. Hatta oradan geriye de gelmiyor. Orada kalıyor zaten. Kafa toplarında etkili bir oyuncu Donk olabilir. Orta sahadan e, ben Babel'in bu sefer kanata geçeceğini düşünüyorum. Kanatta daha etkili olan bir futbolcu bana sorarsan Babel. O Babel düşünülebilir Galatasaray'dan. Ve Diagne dönüyor bu maçta. Diagne de yani e, her şekilde golünü atıyor Aydıncığım. Penaltı olsun. Ne bileyim yani e, golle buluşabilen bir oyuncu. Gol oranı yüksek bu sene yine. Yani Diagne olur. Şimdi Galatasaray'dan dört tane oyuncu önerdim ama bu demek değil ki dört dördünü de alın demiyorum. Yani Galatasaray'ın ben kazanacağını düşünüyorum. Artık aklınıza yatan oyuncuları buradan seçebilirsiniz. E, ben bu maçta favorim Galatasaray.
Teşekkür ederim Ali'cim. Sıradaki karşılaşmamız ise Kasımpaşa ile Kayseri arasında Ali'cim. C takımlara baktığım zaman Kayseri, Kasımpaşa'da Sadiku cezalı. Bizi nasıl bir karşılaşma bekliyor Ali'cim?
Şimdi Kasımpaşa Kayseri. Kayseri deplasmanlarda çok sıkıntı çeken, Kasımpaşa da iç sahada iyi oynayan bir takım. Yani bu buradan da anlaşılacağı üzere Kasımpaşa'nın favori olduğu bir karşılaşma bence. Ee, Kasımpaşa iç sahada Sivasspor'u etkili bir oyunla e, iki sıfır yenmeyi başardı. Kayserispor da Fenerbahçe karşısında çok etkisizdi. Bunda Fenerbahçe'nin etkili de oyunu, etkili oyunu olsa da hiç pozisyona giremedi Kayserispor. Bu anlamda beni düşündüren taraf orası. Ee, yani Kasımpaşa'nın ben kazanacağını düşünüyorum ama ben bu maçta Kayserispor'un da golle buluşabileceğini düşünüyorum. Bu anlamda tamam, Kayseri golle buluşsa bile ben Kasımpaşa'dan Haddadi'yi önereceğim. Etkili bir hücum silahı, yani hücuma etkili çıkan bir oyuncu. Ee, bir asistle bir golle katkı sağlayabilir Haddadi. Ve e, orta sahadan kim alınır? Yusuf var, e, işte Hajradinovic var, e, işte efendime söyleyeyim e, kimdi o? Varga var ama Varga hani çoğu zaman yedek kalıyor. Yusuf da genellikle büyük maçları seçiyor oynamak için. Elde kaldı Hajradinovic. Hajradinovic duran topları da kullanan bir oyuncu. Hajradinovic etkili olabilir diye düşünüyorum bu maçta. Kayseri adına da Kayserispor'un en etkili hücum silahı e, Pedro Henrique yaparsa eğer Pedro Henrique'nin iş yapacağını düşünüyorum bu maçta. Karşılıklı gollerin olacağını ve Kasımpaşa'nın karşılaşmadan galibiyet ayrılacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederim Ali'cim. Sıradaki geçen hafta bize ahlar vahlar çektiren Başakşehir ile Hatayspor arasında. Okan Hoca geçen hafta dediğim gibi bizi yaktı. Bu hafta kendini yakar mı Ali'cim? Cezalı oyuncular da bu karşılaşmada da bulunmuyor.
Ee, şimdi Başakşehir, yani Başakşehir artık yani böyle var ya, mideme kramplar girdiren bir takım artık yani. Böyle sen Başakşehir dediğin ben de böyle içime bir sıkıntı bastı böyle yani artık. Ee, illallah ettirdi bizi. Yani şu anda e, bizi izleyen e, arkadaşlar şu anda nalet gelsin Başakşehir'e dediğini duyar gibiyim. Harbiden de artık onu dedirtmeye başladı Başakşehir. Yani bu kadar eksik bir Rize'ye karşı ya takımın en etkili oyuncuları Boldrin'inden Skoda'sına, Remi'sine, efendime söyleyeyim Morozyu'na, ya üçüncü kaleci kaledeki kaleci. Yani ben e, daha insan e, nasıl almasın Başakşehir'den oyuncu, nasıl tercih etmesin yani? Bu kadar eksiği, bu kadar işte e, Covid'li oyuncuyu duyduktan sonra nasıl alma, almayayım? Nasıl almayalım yani? Bir de bu onları almak için defanstan Mubanje'yi, ısrarla önerdiğim Mubanje'yi, hani gol atabileceğini düşündüğüm Mubanje'yi çıkardım. Ve kalecim Altay'ı çıkarıp Mert'i aldım. Babel'i çıkarıp Aleksic'i koyduk. Yani e, yani beni, bana inanılmaz zararı var. Yani hala aklıma geldikçe Başakşehir böyle sinirleniyor benim.
Anlatırken bile yüz ifadem bu durumu ele veriyor Ali'cim. Başakşehir'e karşı duygularını.
Ama Aydıncığım, Altay kalede olsa, Mubanje def- defansında olsa, Babel'i çıkarmamış olsam puanım yüz otuzun üzerine çıkıyor. Yani gel de kızma yani şimdi Başakşehir'e.
Neyse artık geçtik onu. Benim bu karşılaşmada ben Başakşehir tarafında değilim. Hiçbir oyuncuyu da önermiyorum. Ne hallere varsa görsün. Hatay tarafındayım. Hatayspor'un Başakşehir maçında böyle savunmayı e, önde tutup, yani önde tutup derken savunma planını önde tutup bence kapanıp kontralarla hücuma çıkabileceğini düşünüyorum. Bu anlamda Akintola ve gol silahı, en etkili gol silahı Boupendza etkili olabilir bu maçta. Bundan, bu ikiliden birinden bir şeyler yapacağını bekliyorum. Ben Hatayspor'un Başakşehir'e gol atacağını düşünüyorum. Kim kazanır dersem gönlüm Hatayspor'dan yana, açık söylüyorum. Umarım Hatayspor kazanır. Ama yani zor maç.
Teşekkür ederim Ali'cim. Sıradaki karşılaşmamız ise Alanya ile Sivasspor arasında Ali'cim. Sivas'ta cezalı oyuncular bulunuyor. Faysal Fajr cezalı. Alanya'da nasıl bir karşılaşma bizi bekliyor Ali'cim?
Şimdi Sivasspor geçen hafta bizi çok şaşırttı. Yani Kasımpaşa karşısında hatta galip geleceğini, gelebileceğini bile düşünürken çok etkisiz bir oyunla iki sıfır kaybetti. Alanya'da ilginç bir karşılaşmada Ankaragücü'nden üç gol yedi ama yediğinden fazlasını atmayı bildi. dört tane attı. Bakasetas her zaman olduğu gibi yüzümüzü güldürdü. Ee, yani adam e, böyle puanlarını sıralamaya devam ediyor. Teşekkür ediyoruz Bakasetas'a. Gollerinin, asistlerinin devamını bekliyoruz. Çünkü bol bol kadromuzda yer alacak. Yine Bakasetas tercihimiz var burada bizim. Bakasetas e, yani bu karşılaşmada benim ilk tercihim Bakasetas yönünde olur. Bakasetas yönünde olur. <laughs> Alanya e, bir diğer tercihim ise Babacar olur. Etkili oyuncu. Yani gol, gol anlamında e, önemli bir oyuncu. E, Sivas adına da ben karşılıklı golleri olacağını düşündüğüm için bu maçta ayrıca. Yani Sivas'tan kim alınır? Alınsa alınsa her zamanki gibi Gradel alınır. Ben bu karşılaşmada karşılıklı gol bekliyorum. Ayrıca e, Alanya'nın galibiyetini bekliyorum bu maçta.
Teşekkür ederim Ali'cim. Sıradaki karşılaşmamız ise Fenerbahçe ile Rize arasında. Fenerbahçe kendi evinde çok güçlü Ali'cim. Son dört maçını da kazanarak kazandı. Hem de iki gol atarak kazandı. Rize'de çok eksik var. Eksik Rize, formda bir Fenerbahçe. Peki bizi hangi oyuncular tercih etmeliyiz Ali'cim?
Şimdi şu an bu hafta sosyal lig severlerin e, can simidi Fenerbahçe. Yani böyle dört elle sarıldığı takım Fenerbahçe yani şu anda. E, çok büyük oranda birçok kişiden dörtleme göreceğiz bu karşılaşmadan. Bir kere e, Altay e, herkesin en önemli clean sheet tercihi. E, sonra şimdi dörtleme yapılacak da dörtleme ne şekilde yapılır? Savunma, Altay iki savunma, bir orta saha, Altay savunma, orta saha, forvet, Altay bir savunma, iki orta saha. Yani birçok dörtleme <laughs> şekli e, çıkarılabilir, çıkarılabilir bu maçtan. Benim tercihim, kendi kişisel tercihim ilk başta Altay Caner, e, Pelkas, Thiam. Şu an öyle düşünüyorum. Ha, ama belli olmaz. Altay, Caner, Pelkas, Samatta bile Samatta da yapabilir. Yani burada önereceğimiz oyuncular zaten belli. Kaleci Altay. Savunmadan Caner. İkileme yapacaklar büyük ihtimalle Sangare'yi, hatta duran toptan gol ihtimalini düşünüp e, Altay Serdar olabilir. E, orta saha benim gibi ikileme yapmayı düşünenler Pelkas Thiam yapabilirler. İsteyenler de Samatta'yı da koyabilir. Bence Fenerbahçe e, artık oyununu üzerine koyarak devam ettiriyor. Etkili bir e, oyun koyuyor sahada. Ben yine Fenerbahçe'nin galibiyet ayrılacağı bir maç olarak düşünüyorum.
Teşekkür ederim Ali'cim. Sıradaki karşılaşma ise ligin alt kısımlarını ilgilendiren bir karşılaşma. Erzurum'la Ankaragücü. Erzurum Ankaragücü'ne baktığım zaman Ankaragücü'nde cezalı oyuncular gözüme çarpıyor. Emre Güral cezalı. Ve şu dikkatimi çekiyor. Erzurum kendi evinde galibiyeti henüz yok. İkinci yarıya galibiyetle başlar mı?
Başlar mı? Zor maç. Yani gerçekten zor maç. Şimdi her iki takıma baktığım zaman Ankaragücü'nün daha böyle bir etkili bir oyunu, bir belli bir düzeni ve oyun planının olduğunu düşünüyorum Aydın'cığım. Ee, şu anda bir, bir de şu an Ankaragücü'nü birçok kişi, ben ben bile ilk on birini sayarım neredeyse Ankaragücü'nün. O belli yani. E, yani kimlerin etkili olur, ne şekilde hücum ediyorlar. Ama Erzurumspor şu anda gideni, geleni, yeni oyuncular hala gelmeye devam ediyor. E, yeni bir oluşum içerisindeler. E, işleri biraz zor diye düşünüyorum Ankaragücü maçında. Bu maçta ben karşılıklı gollü olabileceğini düşünüyorum. Şimdi Erzurumspor adına kim alınır? Yani Erzurumspor deyince aklımıza gelen en etkili oyuncu, en önemli oyuncu Novikovas'tı. Yani e, Novikovas'tan da olduk. Adam yedek bırakıyor en etkili. En etkili oyuncuyu yedek bırakıyor. Yani vardır bir teknik direktörün bildiği deyip geçelim. Ondan sonra alınacak en önemli oyuncu bana sorarsan Emrah Başsan, Erzurumspor'dan tercih edilecek oyuncu. Asist, bol bol asisti var Erzurum'un. Yani Erzurum'un skora en fazla katkı sağlayan oyuncusu Emrah Başsan. Emrah Başsan düşünülebilir. Ee, sonra Ankaragücü'nden kim alırım? Paintsil Sava. En son maçta biri iki gol attı, biri üç asist yaptı. Yani düşünüyorum, üç asist yapan mı, iki gol atan mı? Hangisi yakın? Valla bana Paintsil daha yakın geliyor. Neden? Çok hızlı bir oyuncu. Savunma arkasına koşuları iyi yapabilen, ayrıca gol vuruşu da iyi bir oyuncu. Bu anlamda Paintsil e, Sabah'a göre yani bir tık daha önde gibi geliyor bana. Karşılıklı goller olur. Ben Ankaragücü'nün karşılaşmadan e, mağlubiyetle ayrılmayacağını, yani kazanabilir veya berabere biteceğini düşünüyorum.
Teşekkür ederim Ali'cim. Sıradaki karşılaşmamız ise Gençler Birliği Antalyaspor karşılaşması. Gençler Birliği son dört maçını kaybetti. Antalyaspor ise son üç maçında gol yemedi. Cezalı oyuncular bulunmuyor. Stancu döndü. Bu karşılaşmayla ilgili neler düşünüyorsun?
Evet, yani Gençler Birliği uzun zamandır şu hücum hattını bir arada sahaya çıkaramıyordu. Sio, Stanko, e, Kandeas, Sefa. Yani etkili bir hücum hattı baktığımız zaman. Yani bu, bu maçta muhtemelen bu hücum hattı e, kadroda olacak. Yani cezalı, Sefa cezalı falan değil değil mi? Yani bilmiyorum bu maçta. Ya, sanki öyle değil.
Yok, cezalı değil.
O zaman bu hücum hattını göreceğiz büyük ihtimalle. E, hücumu iyi ama yani savunması da e, hücumu kadar, hücumunun iyi olması kadar da kötü bir savunması var yani bence Gençler Birliği'nin. E, bu anlamda Antalyaspor'da baktığımız zaman Hatay'dan altı yedi adamlara bir şey oldu. Dediler ya olmuyor böyle, e, yani sadece hücumla işin olmayacağını anladılar ve gerçekten son zamanlarda çok etkili savunma yapıyorlar Aydın'cığım. Son deplasman maçlarında iki üç maçtır gol yemiyoruz zannedersem yani Antalyaspor. Deplasmanlarda etkili bir savunma yapıyor. Yani bence bu maçta da yine böyle Antalyaspor ilk başta savunmayı ön plana alacaktır. Kontrayla e, özellikle kontra e, hücumlarda Hamilton üzerinden etkili hücumlarla e, gol arayacaktır. Ben kısır olabilir bu maç. Yani çok gollü geçmeyebilir. Böyle bir birlik bir karşılaşma bekliyorum. Karşılıklı gol olur diye düşünüyorum. Bu anlamda Gençler Birliği'nden işte bu maçta kaleci veya e, defans oyuncusu önermeyeceğim. Gençlerden Kandeas Stanko ikilisi üzerinden bir gol alabilir. Yani asisti golü her iki futbolcudan. E, Antalyaspor'da dediğim gibi e, hücumları genelde Hamilton üzerinden yapan bir takım. Hamilton e, skora veya asiste katkı sağlayabilir diye düşünüyorum. Asiste veya golü. Yani e, karşılıklı gol olur diye düşünüyorum. Beraberlik yüksek ihtimal geliyor.
Teşekkür ederim Ali'cim. Sıradaki karşılaşmamız Denizlispor ile Göztepe arasında. Denizli kendi evinde çok kötü bir durumda. Yani beş beş tane gol atmış, on üç tane gol yemiş. Bizi cezalı oyunculara baktığım zaman Göztepe'de Soner Aydoğdu cezalı. İkinci bir yarı, ikinci döneme nasıl başlar Denizli'de?
E, ikinci dönem ya Denizli artık yani bizi usandırmaya başlayan takımlardan bir tanesi de Denizli. Ya bu sefer herhalde, herhalde bu sefer olacak diyoruz. Kendi sahasında bu sefer yener diyoruz. Bu sefer bir şey de yapabilir diyoruz. Hep diyoruz ama dediğimizle kalıyoruz. Denizlispor bizdeki gayretin, bizdeki isteğin yarısı Denizlispor'da olsa herhalde şu an burada olmazdı diye düşünüyorum. Denizlispor'a olan inancımızın yarısı kendilerde olsa bence burada olmazlardı diye düşünüyorum. Ben artık Denizlispor'a çok da fazla güvenmiyorum. Çünkü yetenek anlamında kısıtlı bir kadrosu var. Yetenek anlamında özellikle e, sonuca gitme anlamında çok sıkıntılı bir kadrosu var. Savunma anlamında da çok inanılmaz savunma hataları yapıyorlar. E, bu anlamda ben bu maçta karşılıklı gollerin atılacağını düşünüyorum. Bu anlamda ne savunma ve ne kaleci e, şeyine gireceğim. Ben Denizli'nin hani bir şekilde gol atacağını düşünüyorum. Kendi sahasında oynuyor. Yani atıyor kendi sahasında. Yani geçen hafta kötü de oynasa golünü attı. Bu maçta da golünü atabileceğini düşünüyorum. Bu anlamda kim atar? Rodallega atar atsa atsa diye düşünüyorum yine.
Yani Sagal'ı artık birçok takım Sagal'ı e, kilitlemeye çalışıyor. Sagal'ı kapatmaya çalışıyor. Çünkü Denizli Sagal'sız hücuma çıkamıyor. Sagal olmadan bir şey yapamıyor yani hücumda. Yani bu Sagal sıkıntılı olabilir biraz. Yine Göztepe Sagal'ı kapatabilir. Rodallega atabilir diye düşünüyorum. Ee, Göztepe'den kim atar? Göztepe özellikle deplasman maçlarında Göztepe'nin en etkili oyuncularından bir tanesi Halil. Çok hızlı bir e, kanat oyuncusu. Golle ya da asistle buluşabilir. Sürpriz olarak da Göztepe'den Zulj etkili bir oyuncu. Çok beğendim. Teknikte bir oyuncu. E, gol yollarına da yakın. Çok kaleye yaklaşıyor. Zulj de aklınızın köşesinde bulunsun. Karşılıklı gol olur. Göztepe kaybetmez Aydın.
Teşekkür ederim Ali'cim. Haftayı derbiyle kapatıyoruz. Beşiktaş ile Trabzon karşılaşması. İki takıma baktığım zaman cezalı oyuncularda Trabzon'da var. Kamil Ahmet Çörekçi cezalı. Abdullah Hoca eski takımına karşı nasıl çıkar Ali'cim?
Vallahi haftanın e, en önemli karşılaşması. Şimdi Trabzon Abdullah Avcı'yla çok iyi bir form yakaladı. İyi sonuçlar alıyor. Yavaş yavaş da futbolunu da güzelleştirmeye başlıyor. Savunmayı da oturttular epey epey. E, Beşiktaş da Can şu an baktığımız zaman e, ligimizin en formda, en etkili takımı. E, şimdi Trabzonspor muhtemelen Beşiktaş karşılaşmasında e, böyle savunma güvenliğini ön plana alıp hızlı hücumlarla, hızlı adamları var çünkü Trabzonspor'un baktığımız zaman e, Nwakaeme'si, Djaniny, özellikle Nwakaeme yani teknik ama çok hızlı değil ama yine de iyi toplar, araya iyi toplar atacak adam Nwakaeme. Orada Djaniny ve Ekuban Beşiktaş savunmasının sıkıntı savunmasına sıkıntı yaratacak iki topçu. Beşiktaş tarafından da Beşiktaş baskı kurmaya çalışacaktır. E, oyun üstünlüğünü eline alacaktır. Ama Beşiktaş'ın yani kapanan savunmaları açarken biraz sıkıntı yaşayabileceğini düşünüyorum. Şimdi baktığımız zaman ben, ben açıkçası bu karşılaşmada karşılıklı gollerin olacağını düşünüyorum. Ee, nasıl gol olur? Kim atar? Nasıl atar? Gezel ortalar. Abubakar kafayı vurur. Beşiktaş atar. Ee, ya da Nwakaeme araya topu bırakır. Ekuban karşı karşıya köşeye bırakır. Ee, goller olsa olsa herhalde böyle olacak gibi geliyor bana. Yani karşılıklı goller olur. Ee, zevkli ama çok fazla böyle hani genelde Trabzon Beşiktaş maçları çok gollü geçiyor ama o kadar gol çıkmayabilir. bir bir, bir bir birlik bir skor olabilir diye düşünüyorum. Eğer beraberliği bozacak takım kim diye sorarsan yani sanki Beşiktaş yani beraberliği bozarsa Beşiktaş bozar gibi geliyor.
Teşekkür ederim Ali'cim. Haftanın sistemine, kaptanına, kaleci adaylarına geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Biz yeni Twitter adresimizi etkinleştirdik. Twitter'da özellikle bizi takip etmelerinizi istiyoruz. Bir de kadrolarımızı özellikle soranlar oluyor. Burada belirtmek istiyorum. Biz kadrolarımızı Instagram adresimize paylaşıyoruz. Instagram adresimiz açıklamalarda da yer alıyor. Şeyden, programın girişinde de yer veriyoruz. Şimdi bize haftanın sistemini, adaylarını söyler misin Ali'cim?
Evet, yani sistem anlamında genelde tercih ettiğim üç dört üç sistem üzerinden gideceğim yine. Yani golcülerin fazla olduğu sistem. üç dört üç olur sistemim. Kaptanım da büyük ihtimalle Pelkas olur Fenerbahçe'den. Pelkas'ı da büyük ihtimalle Thiam'la yedeklerim gibi duruyor Aydıncığım.
Peki forvetten düşünürsen
Forvet'ten kaptan adayı mutlaka. Forvet'ten düşünürsem yani şöyle baktığım zaman Samatta düşünülebilir. Aboubakar, yani Beşiktaş gol bulursa Aboubakar'ın ayağından bulur diye düşünüyorum yine. Düşünülebilir yedek olarak. Yani şöyle baktığım zaman yine Forvet'ten
Babacar olabilir mi? Babacar.
Babacar, Alanyaspor'dan Babacar olabilir Forvet'ten yine. Yani Forvet'ten de dediğim gibi Samatta, bak, e, Aboubakar, Babacar, Aboubakar, Babacar e, ikilisinden de e, kaptan yapılabilir. Benim tercihim Pelkas. Pelkas'ı da büyük ihtimalle Thiam'la yedeklerim.
Teşekkür ederim Ali'cim. Haftanın değerlendirmelerini için. Yavaş yavaş programı sonlandıralım. Programı sonlandırmadan önce Çorum'da bulunan bir arkadaşımıza selam göndermek istiyorum. Erdem'e selam olsun buradan. Var mı söylemek istediğin bir son söz?
Twitter konusunda ben de bir şey söyleyeyim. Yani Twitter e, Twitter'da daha fazla bilgiye ulaşabilirler. E, sakat oyuncu, cezalı oyuncu, maçlardaki alınan puanlar, işte takımların son e, durumları, e, takımlardan haberler, transfer durumları, e, orada bu, bu tür konularda haberleri e, takip etmek istiyorlarsa bizi mutlaka takip etsinler Twitter e, adresimizden. Ve ayrıca e, Twitter'da ekibimizin oluşturacağı, yani Sosyal Lig analiz kadrosu, Sosyal Lig ekibinin oluşturacağı Sosyal Lig analiz kadrosu da Twitter'da yer veririz. Oradan o kadroya da ulaşabilirler. Hani tercih, ekibimizin tercihine. Ee, herkese bol şanslar, bol puanlar diliyorum.